Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlarım, Yay burcunun niyetine Nisan ayı açılımı yapacağım. 1 Nisan'da çekiyoruz. Allah'ın izniyle dilekleriniz, güzel dilekleriniz, niyetlerinizin gerçek olması temennilerimle şöyle bir başlayalım falımıza bakmaya. Arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalını biliyorsunuz. Özel açılımlar yapıyorum. Telefon numaramı yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen bana ulaşın, beni aramayın. Ben size mutlaka dönüş yapacağım zaten. Bilgi vereceğim. 0531 887 28 80 telefon numaram. Ve Instagram hesabım falımda ne var alt tire. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Orada takipçi sayımı artırırsam 20.000 takipçiye ulaştığım anda arkadaşlar cep telefonu çekilişi yapacağım. Biraz önce kişiye özelmiş tadında kolektife bir açılım yaptım, paylaştım. Şimdi de Yay burcunu çekiyorum sizler için. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler gelsin hayatınıza inşallah. Evet. Harikasınız. Bu kadar olur arkadaşlar. Ayı gördünüz mü burada? Bir güveninizi toparlamak vardır ya kişinin, kendi güveninizi, özbenliğinizi diyelim. Belki kendinize güveninizi yıprattılar. Kendinize bile güvenmiyorsunuz. Başkalarına güvenmeyi bırakın. Kendinize güvenmiyorsunuz. Hayalleriniz ve hedefleriniz yıkılmış olabilir. Bakın bir göz burada, nazar. Nazar beni alt üst etti. Ne oluyor böyle, her hareketimi eleştiriyorsunuz, yorum katıyorsunuz diyebilirsiniz birilerine. Babanızla alakalı önemli durumlar olabilir. Belki sağlığı, belki işi, belki de babayla alakalı bir mal, mülk üzerinde nasıl diyeyim, belki bir sizin imzanıza ihtiyaç duyulabilir ya da sizin fikrinize ihtiyaç duyulabilir. Bu konular gündemde olabilir Nisan ayı içerisinde arkadaşlar. Bir de göz sağlığınıza lütfen dikkat edin, ertelemeyin probleminiz varsa eğer. Ve burada devletle alakalı olan işleriniz, mahkeme, icra ya da nasıl diyeyim, hak ettiğiniz bir hak, çalıştığınız iş yerinde hakkınızı alamadınız ya da restleşme oldu birileriyle, bir mahkemeniz oldu, nafaka oldu gibi gibi kendinize göre yorumlayın. Resmi konularda da bir göz aydını yaşarsınız. Şöyle sıkıldığınız kadar büyük kötü bir şey yok. İnşallah güzel bir düzene gireceksiniz diye düşünüyorum sevgili yaylar. Bakalım. Biraz esnek olun, şöyle bir yaylanın bakalım. Çok sıkıyorsunuz kendinizi. Kaygılarınız var.
Belki konuşmuyorsunuz, konuşmuyorsunuz ama pat diye ortaya bir laf atıyorsunuz, darma duman oluyorsunuz. Hem zararını karşı taraf görür hem de siz görüyormuşçasına bunu gösteriyor arkadaşlar. Ve burada evet, Paris'in P'si, Trabzon'un T'si, Uşak'ın U'su, Ankara'nın A'sı, Manisa'nın M'si var ise adınızda veyahut da soy isminizde. P harfi pek kullanmayız biz ama Türkçe'de burada bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Birilerine öyle bir öfkenizi ve acınızı kusabilirsiniz ki sizin yüzünüzden yaşadım ben bunları. Sizin kıskançlığınız, sizin fesatlığınız, hainliğiniz, her zaman eleştirileriniz benim canımı acıttı. Ben de sizin canınızı acıtırım söylemlerimle. Canınız acısın diyebilirsiniz birilerine karşı. Arkadaşlar burada bir iş yeriniz ya da bir iş kurdunuz ya da bir işe girdiniz. İşinizle alakalı şöyle bir nasiple alakalı, rızıkla alakalı söylüyorum. Çeşmenin başındasınız. Çeşmeyi açıyorsunuz fakat su normal su gibi akmıyor. Köpük köpük. Üzüldünüz mü? Yaptığınız işle alakalı kaygılarınız mı var? Merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Nisan ayının 16 ve 17'sinden sonra yıldız hareketlerinizle alakalı sevgili yaylar 16-17'si gibi önünüze öyle bir kapı yazısı yazılı burada arkadaşlar. Kapı yazısı var. İnşallah yeni bir yöne bakış atmışsınız, şöyle bir yan yan bakıyorsunuz. Yeni bir kapının açılması ve burada yapı yazısı da var arkadaşlar. Kapı ve yapı gibi düşünün. Burada da yeniden bir yapılanmak. Belki yeni bir iş yerine girip yeniden böyle bir kendinize geleceksiniz. Belki kurslar bitireceksiniz, eğitimler alacaksınız, sınavlara gireceksiniz. Ya da bir iş yeriniz var, elemanlarınızdan memnun değilsiniz, çalışanlarınızdan memnun değilsiniz. Yeniden böyle bir köklü değişim, yapılandırmak, bir borç var, borcu yapılandırmak gibi de düşünebiliriz biz bunu. Nisan ayı içerisinde yapılanmak dediğim yani bir toparlamaktan bahsediyor. Belki bir borcu taksitlendirme gibi de düşünebiliriz. Ama bir ucundan başlamak gibi de bir durum var burada. Arkadaşlar bir koyun, kuzu gibi şöyle bir ön patileri, ön ayakları pardon kaldırmış, ön ayakları kaldırmış bir kuzu var burada. Kuzunun olması bir adağınız var, yapmadınız mı?
Ya da şöyle söyleyeyim, bir şeylere niyetlendiniz, bir şeyler olmamış olabilir. Benim ayağımı kestiniz, önümü kestiniz. Mecazi anlamda söylüyorum, Allah korusun. Önümü kestiniz. Halbuki benim yolum, bahtım açıktı. Enerjimi bozdunuz gibi gibi bir durum var burada. Çünkü siz güçlü bir karaktersiniz. Sevgili yaylar, ne kadar yorum yapılırsa yapılsın, ne kadar büyük acılar yaşatılırsa yaşatılsın size, siz ayağa kalkıp şahlanacaksınız. Ve burada kısa bir yola gidiş var ve burada bir gelin damat var. Bir düğüne, bir derneğe, bir nişana girebilirsiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun, mutluluklar dileyelim size ya da evlatlarınıza mutluluklar dileyelim. Ve burada evet 3 rakamı var. 3 rakamı, 3 rakamı çıkmış. 3 rakamı 3 gün sonra, 3 gün sonra önemli bir telefon görüşmesi yapacaksınız sevgili dostlarım. Bir beyefendi gösteriyor. Belki bir ortaklık, dengeleri tutturmak, hayatınızda böyle bir dengeniz bozulmuş olabilir ilişkinizde. Dengeleri tutturmak gibi de diyebiliriz. İnşallah hayatınıza denge zuhur edecek arkadaşlar. Çünkü öyle üzüntü ve sıkıntılar yaşamışsınız ki ne olduğumu bilemedim diyorsunuz. Ne yapacağımı bilemedim diyorsunuz sevgili yaylar. İnşallah hayatınıza bir denge gelsin. Ve burada bir paranın el değiştirmesi, bir malı satabilirsiniz, bir mülkü satabilirsiniz, devredebilirsiniz. Bu tür işleriniz olabilir arkadaşlar. Böyle bir el sıkışıyorsunuz. Pazarlığın son noktası gibi düşünün. İnşallah hayatınıza 7 7 7 enerjisi gelsin. Ben mutlaka bu olumlamamı her zaman yaparım. Mucizeleri getirir 7 7 7 arkadaşlar. Ve bu yılın toplamı da 7 ediyor. İnşallah sevgili yaylar, siz burada bir dengeyi tutturacaksınız. Çünkü bir 10 yıllık bir dengeden çıkmak gibi düşünün. Her şey böyle bir tersine gitti. Hayatım darmaduman oldu diyebilirsiniz. Üzüntüler yaşamış olabilirsiniz. Ama bitti gitti, iyileşeceksiniz. Neden mi? Burada öyle bir ağaç var ki ağaç aileyi gösterir. Güçlenmek, belki evlatlar evlenecek, torunlara karışacaksınız. Belki bekarsınız, hem işiniz hem evliliğiniz olacak. Böyle bir dallanıp budaklanmak gibi düşünebiliriz. Şöyle bir çoğalıp büyümekten bahsediyor ve ağaç babayı temsil eder, kökü temsil eder, aileyi temsil eder. Bu tür konularda çok hassassınız. İnşallah güzellikler yaşayacaksınız sevgili yaylar. Nisan ayı açılımı yapıyorum sizin için.
Tabağınıza bakalım. Tabağımızdan sonra yeni tarot kartları aldım arkadaşlar. Bugün ilk kez kullanıyorum. Biraz önce izleyenin niyetine de kullandım. Şimdi sizler için de kullanacağım. Bakalım kartlarda ne söyleyecek. Önce bir tabağımıza bakalım. Bakalım. Evet. Şöyle bir arkadaşlar bakın, başınız, gövdeniz ve önünüzde içinizi karartan bütün duygular, bütün yaşadıklarınızı önünüze alıyorsunuz burada. İnşallah şöyle bir hani şapkayı çıkarıp bir düşünmek vardır ya, önünüze koymak. Nerede hata yaptım? Sevgili dostlarım bakın bacağınızda çıktı burada, bacağınızda çıktı. Fakat öyle bir kuş elinizde ki bu bir talih kuşu olarak nitelendiriyorum ben. Öyle görüyorum. İnşallah alacağınız bir, önünüze düşecek bir nasip, pardon, nasiple birlikte hayatınıza yeni bir yön vereceksiniz. Belki yalnızsınız. Birisi girebilir hayatınıza. Belki nasıl diyeyim, hiç işiniz yok, birdenbire bir iş. Ya da işiniz var, bir ortaklık teklifi, bir yükünüzü alacak birinin yanınıza gelişi gibi gibi diyebiliriz buraya. Ve burada da bir koçbaşı var arkadaşlar. Şurada bir koçbaşı var. Görebiliyor musunuz bilmem. Şu işim olursa şuna niyet ediyorum, bu işim olursa buna niyet ediyorum gibi gibi kendinizce hayalleriniz var ise buna da kavuşacağınızı gösteriyor inşallah. Ve ben parça parça oldum sanki, vücudumdan bir şeyler gidiyor diyorsunuz bakın. Buralar tırtıklı tırtıklı oldu bakın. Bir şeyler gitti hayatımdan. Bir vefat yaşamış olabilirsiniz, bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Bu acılar beni çok üzdü, yıprattı diyebilirsiniz. Fakat ruh eşini bulmak böyle bir şey demek ki biriyle kucaklaşacaksınız. Hayatınıza birini alabilirsiniz. Yalnız olanlar için söylüyorum. Ve şöyle de bir bakalım. Şöyle de bir bakalım. İki tane kumru ağız ağıza vermiş. Çok güzel. Çok güzel bir durum. Ve burada sıkıntı bir değil iki tane ya da iki tane evlat vardır. Onlarla ilgili kaygılarınız olabilir. Hiç kaygılanacak bir şey yok. Rızık Allah'tan arkadaşlar. Herkes şu dünyada nasibini yer. Çok güzel şeyler olacak diye de düşünüyorum. Ve dördüncü ay sizin için çok önemli. Bakın burada bir dört yazısı var. Dört yazısı el değiştirmek, işin el değiştirmesi, evin el değiştirmesi Bir şeylerin yer değiştirmesini yaşayabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah hayatınıza güzellikler gelerek değişimler olsun. Şöyle bir yeni kartlarımla bakacağım. Bakalım kartlar bugün sevgili yaylar için ne söyleyecek? Yükseleni ve ay burcu yay olan arkadaşlarımız da tabii ki izleyebilir, dinleyebilir. Ve bu aralar kararlarınız daha net, gelecek yılların bir fragmanı gibi olabilir sevgili yaylar. Lütfen yapamayacağınız, altından kalkamayacağınız borçlara girmeyin. Yapamayacağınız sözleri vererek ne kendinizi üzün ne de karşı tarafı üzün diye sizi uyarmak istiyorum sevgili yaylar. Kimsenin ya da önce sizin hayallerinizle oynamayın, sonra da başkalarının hayalleriyle oynamayın arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet, kartlar yeni olunca arkadaşlar ikili ikili birbirine yapışıyor. Evet. Evet. Şöyle bir bakalım. Ben kendimi arıyorum diyorsunuz. Ben zaten ateşim. Ben zaten bilgiliyim. Benim öngörülerim, hislerim de kuvvetlidir. Benim sadece gerçek bir dosta ihtiyacım var diyorsunuz. Dost. Dost bulmak bile çok zor artık arkadaşlar, gerçek dostu. Seviliyor muyuz, sevilmiyor muyuz onu bile bilemiyorum. Ve burada paralardan bahsediyor. Bakın burada bir yaşlı baba var. Ve bir miras, miras olayı, mirasın başında belki 4 kardeşsiniz, bilemiyorum. Belki 3 kardeşsiniz fakat burada bir gruplaşma olabilir. Kişiler sizin hakkınızı yemeye çalışabilir. Lütfen <coughs> dikkatli olun diye sizi uyarıyorum. Ve burada arkadaşlar kurumuş bir daldan yaprak çıkar mı? Evet çıkar. Siz sanki kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Ben artık ne olurum ki, ben ne yapabilirim ki derken böyle birdenbire yapraklarınızın çıkması var arkadaşlar. Yılanları uzaktan aramayın. Yakınınızdan arayın. Bedeninize sarılmış insanlardan arayın lütfen. Zaten taş uzaktan gelmez. Yakından gelir. Ve siz benim yapraklarımı kökünden kesmeye mi çalışıyorsunuz? Birilerini yargılayabilir, sorgulayabilirsiniz. Asalak gibisiniz, düşman mısınız, dost musunuz bilemiyorum diyebilirsiniz. Birdenbire bazı şeyleri fark edebilir, sizden gizlenmiş bazı olayları da pat diye önünüze atabilir, gösterebilirler. Kendi ayaklarıyla tongaya düşebilirler.
Ve burada dua ediyorum ben diyorsunuz. Bir şeyler bekliyorum, bir fırsat beklemekten bahsediyor. Ve burada çantamda, heybemde bilgilerim var, donanımım var, yaşadıklarım var diyorsunuz. Ve arkadaşlar kırmızı elmalar var. İnşallah bir savaşın galibiyetini yaşayacaksınız. Ve burada çoğunlukla ailevi konuların gündemde olacağı bir döneme giriyorsunuz Nisan ayında sevgili dostlarım. Ve burada bir iş bir işi doğuracak. Farklı bir iş sektörüne atılabilirsiniz. Farklı bir çalışma alanı seçebilirsiniz. Onu gösteriyor. Ve arkasından da diyor ki ben bilgeyim. Ben bilirim her şeyi. Ben yapabilirim diyorsunuz. Ben düşüne düşüne, deneyimleye deneyimleye bir yerlere geldim diyorsunuz. Bakın o kadar büyük bir kütüphaneniz var ki içinizde, mecazi anlamda söylüyorum. Bir yola giderken elinizde hem bilgileriniz, kitabınız elinizde, hem de temkinlisiniz artık. Hata yapmam, ben düşmem diyorsunuz. Elinizde mum yanıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel, çok güzel sevgili yaylar. Fikirleriniz, dünyaya bakış açınız değişebilir. Farklı bir yol izleyebilirsiniz. Bir B planına geçebilirsiniz. Ve burada benim olan şeylere sahip çıkamadım diyebilirsiniz. Sevginize mi, paranıza mı, işinize mi, duygularınıza mı? Nedir bu sahip çıkamadığınız? Ve burada şöyle bir kendime geldim diyorsunuz. Artık sağlam bir koltuk, sağlam bir iş, sağlam bir hayata, sağlam bir zemine basıyorum diyorsunuz. Ve burada o kadar güçlü bir kadın enerjisi var ki burada arkadaşlar. Güçlü bir kadından destek almak, güçlü bir kadını yanınızda gezdirmek, güçlü bir kadına yaslanmak, böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Şöyle de bakıyorum, burada artık ben tamamım diyorsunuz. O kadar mutluyum ki, o kadar içim rahat, vicdanım rahat diyorsunuz. İnşallah vicdanınız rahattır diye düşünüyorum sevgili yaylar. Çünkü kelebekler kadar hafifsiniz, kelebekler kadar renkli, kelebekler kadar yeni güne merhaba diyecek kadar da güçlüsünüz. İnşallah, inşallah yenilenmekten bahsediyor. Yenilenmeyi gösterir aslında. Nasıl diyeyim? Yenilenmeyi anlatır. Yeniden doğmayı anlatır kelebekler. Ve burada Birinin cimriliği, sevgide de cimrisiniz, umursamıyorsunuz insanı, paranız da sizin olsun, sevginiz de sizin olsun. Sizinle zaten ben her gün kışı yaşıyorum diyebilirsiniz. Birilerini suçlayabilirsiniz. Umurumda değilsiniz demeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Ve burada adalet işleyecek. Ben Allah'a havale ediyorum. Ben dualarımı yaptım diyebilirsiniz. Mahkemelik işleriniz, resmi kurumlarda olacak işleriniz var ise bunları bir düzene koymalısınız ve hayatınıza denge gelecek. Siz herkese adaletli olmuş olabilirsiniz ama adaleti yaşamamış birisiniz. Adaletli olunmamış. Onu gösteriyor ve ben şöyle söyleyeyim, adaletin kefelerinde birisinde divit ucu gibi, kalem gibi diyelim, tüy var. Bir tarafta da gül var. Ben sevgimi ortaya koydum. Belki benim param olmayabilir, mülküm olmayabilir ama ben sevgimle sana geliyorum diyebilirsiniz birine arkadaşlar. Ve burada evet, birçok kişiyle aynı anda mücadele veriyorsunuz. Kendinizi ifade ediyorsunuz. Birçok insan, hepsi maşallah alev gibi ateş püskürüyorlar. Bu nasıl bir iştir bilemiyorum. Siz öyle emek veriyorsunuz ki karşılık beklemeden, karşılığı önemli değil diyorsunuz. Fakat insan takdir edilmek, onure edilmek ister yani. Ve burada körü körüne 10 yıldır mücadeleleriniz olmuş. 10 yıldır bir sıkıntıyı yaşamak gibi düşünün. Sıkıntıyı ben niye bunu kendime yaptım? Suçlama da yapabilirsiniz. Vücut ağrılarınız var. Boyun, omuzlar, bel, belde bir ağrı bunu gösteriyor. Ve burada arkadaşlar, burada şöyle söyleyeyim. Daha tamamlanmamış bir hikayem var benim. Ben maneviyatıma düşkünüm, insanları severim diyorsunuz. Ve burada hayatınıza yalnızlar için söyleyebilirim. Maneviyatına düşkün, kültürlü, eğitimli, yaş olarak sizden olgun da olabilir, büyük de olabilir. Böyle birinin hayatınıza dokunacağını gösteriyor. Yavaş geliyor ama emin adımlarla geliyor. Atın ön tarafını görüyoruz ama arkayı göremiyoruz. Daha bir oluşum içinde ve belinde de bir sürü anahtarın olması çok kapıları açacak size arkadaşlar. Merak etmeyin. Ve burada ben sorumluluk sahibiyim. Benim sorumluluklarım var. Ben tek başına bir hayatı düşünemiyorum. Evlatlar olabilir ya da ailenize karşı sorumluluğunuz olabilir. Arkadaşlarımıza karşı bile bazen sorumluluğumuz vardır. Yani bir samimiyet var ise, dostluk var ise böyle bir durumdasınız. Ve burada Şöyle söyleyeyim, sorumluluklara dalarken lütfen arkanızdan da ne işler döndüğüne dikkat edin. Çünkü siz buradan hep arkadan görmediğiniz yerden böyle bir vurgunu vuruyorlar, darbeyi atıyorlar arkadaşlar. Ve burada maddi anlamda bir kaygılarınız var. Ne oluyor bana? Neden bir türlü toparlanamadım? Bu kaygılarım ne zaman geçecek, ne zaman bitecek diyorsanız eğer merak etmeyin. Bu gelip geçici bir süreç aslında. İnşallah hayatınızda güzellikler, güzellikler gelecek. Fakat siz yola çıktığınız kişiye dikkat edin. Kiminle yola çıkıyorsunuz diye. Ve burada fındık kabuğunu doldurmayacak olaylara kafayı takıp olayları kafanızda senaryo yazıp büyütmeyin lütfen. Şimdi kafaya takılmaz mı abla, zarar görüyoruz kişilerden, çalıştırdıklarımdan ya da çalıştığım iş yerinde arkamdan bir planlar, programlar yapıyorlar diyebilirsiniz. Kim ne yaparsa yapsın siz sevgiyle karşılayın ve affedin. Bakın elinizde güller var, arkanızda beyaz at. Muradınıza ereceksiniz ve burada çok güzel, çok güzel bir haber alacaksınız. Bakın burada bir zarf var. Sevgiyle gelen bir zarf. Yani şimdi zarfın geldiği de yok da artık şimdi mesajlar geliyor, mailler geliyor, gibi gibi mesajlar geliyor işte. Ve burada bir haber alacaksınız. Haberle birlikte hayatınızın değişeceğini gösteriyor bize. Harikasınız sevgili yaylar. Evet. Bakın her tarafınızda mum yanıyor. Yerler bütün mum ışıklarıyla dolu. Dileklerinizi lütfen şimdi dileyin. Rica ediyorum beni izlerken. Kalbinizden ne geçiyorsa, nankörlük gördüm, üzüldüm falan filan. Bırakın bunları, negatif enerjileriniz gidecek, kedi önünüzde duruyor. Elinizde bir asanın olması, artık yere asayla tutunmanıza bile gerek yok. Rabbinize güvenin ve sonunda dileklerinizin hayatınıza zuhur etmesini yaşayın, izleyin. Keyifli bir döneme geçiyorsunuz. Saçların kısalması, sıkıntının kısalması gibi diyelim. Öyle düşünelim. Kafanızda biraz karışıklık var, kıvırcık saçlar ama bunların gelip geçici olduğunu, sizin kendi ışığınız size yeter zaten. Başkalarına gerek yok sevgili yaylar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kıymetli vaktinizi benimle izleyerek geçiriyorsunuz. Çok çok sağ olun. Arkadaşlar özel açılım için telefon numaramı yazabilirsiniz. WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Lütfen beni aramayın. Ben size mutlaka dönüş yapacağım. Instagram hesabım falımda ne var alt tire. Lütfen orayı da takipte kalınız. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.